Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Bugün Fahrettin Koca tekrar Twitter hesabından günlük tweetlerinden bir tanesini attı ve açıklamalarda bulundu. Bugün 56 can sevdiklerini geride bırakıp aramızdan ayrıldı. Birbirimizi korumak için sevdiklerimizi korumak zorundayız. Ancak birlikte mücadele ile bunu başarabiliriz diyen Bakan Koca, virüsle etkin mücadele ancak birlikte tedbirle mümkündür diye ifade etti. Akabinde ise açıklamalarına devam eden Doktor Fahrettin Koca, Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanemizde Bakan Yardımcıları, İl Sağlık Müdürü ve başhekimlerin katılımlarıyla İstanbul'daki salgın seyrini ele aldığımız detaylı bir toplantı yaptık. Virüsle mücadele toplumsal bir mücadeledir. Ortak düşmana karşı birlikte mücadele edelim diye Twitter hesabından açıklamalarda bulundu. Siz de arkadaşlar maske, mesafe kurallarına uymayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.